Merhaba değerli izleyenler, Nursel Baylan ve Web Vizyon TV ortak yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Yazıköy Değirmen Kafe Restorant'tayız ve yanımızda çok güzel bir kişi var. Kendisini öncelikle yakından tanıyalım ve bakalım bize nasıl bilgiler verecek, hep birlikte öğrenelim. Merhabalar.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi yakından tanıyalım.
İbrahim Irmak, 1950 doğumluyum. Burada doğdum, burada aldım, nalları dikiyoruz.
İbrahim Bey, Yazıköy Değirmen Kafe İşletmenin sahibi misiniz?
Evet.
Bize biraz bahsedebilir misiniz? Bu ne zamandan beri bu tarihe kadar geldi?
Restoran olalı 15 seneye geçti restoran olalı.
Evet.
Ama değirmen çok eski. Tam 3 kere tadilat gördü. 1965'te gördü. Tadilatını bilmiyorum ben gördüğünü. Ya tapu kayıtlarında şöyle bir şey var. Yazıköy'de o zaman Rumlar çok olduğundan kilise başpapazın kardeşi biraz sapımış kafadan. Papaz olamamış. Bu değirmen ona yapmışlar. 1226 Şubat ayı diye geçiyor. O devirde Padişah Orhan Gazi'nin bir tuğlası var kayıtlarda. Ondan anlıyoruz yani orada. Başka türlü bir şey bildiğimiz yok.
Peki siz değirmende çalıştınız mı ya da değirmen işlet?
Evet. Aşağı yukarı buradan askere gittim. Geldim yine çalıştım. Ya hala daha çalışıyorum bu hal.
Bu doğa harikası yere restoran yapmak kimin fikriydi İbrahim Bey?
O benim hayalimdi. Evet, daha evvel de ben bir şeyler yaptım burada böyle.
Gerçekten mi?
Ondan sonra da oğlanın falan katkısıyla buraya böyle düzelttim.
Hayalinizi gerçekleştirdiniz.
Hayal.
Gerçekten çok güzel bir doğa harikası yerde böyle restoran olması, insanların yemeklerini yiyebilmesi.
Evet. Daha şurada köprü var. Bartın Kastamonu ilk Romalılar zamanında yapılma köprü. Hemen şu yukarıda. O da çok eski tarihi eser.
Çok güzel tarihi korumanız da gerçekten mükemmel bir davranış olmuş.
Öyle devam ediyoruz işte bu şey olarak.
Peki yoğunluğu hafta içi mi oluyor, hafta sonu mu oluyor?
Hafta içi de oluyor, hafta sonu daha çok oluyor tabii yoğunluk. Yani.
Hafta sonu daha çok
Biraz şimdi piyasa bakın ama yine de iyi.
yazın sıcağına göre serin bir ortam oluyor, öyle değil mi?
Tabii serin burası.
Ve bungalov evimiz de var.
Bungalov ev var da onu biz ardiye olarak kullanıyoruz şimdilik. <laughs> Evet.
Siz kendiniz kullanıyorsunuz, misafirler değil.
Yok değil. Öyle devam ediyoruz işte.
Peki sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sağ olun, ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz.